Çıkar beni buradan. Sana diyorum. Çıkar beni buradan. Bak bu yaptığın suç. Çıkar, bu yanına kalmaz. Çıkar beni buradan.
Madem doğum günümüz sıkılma dedim. Sevdiğin şeyler.
Sen kimsin ki benim nereden bileceksin ne sevdiğimi? Defol git buradan. Defol!
İşte. İşte bunlar hep ön yargı.
Defol git buradan. Pis katil. Allah belanı versin senin.
Gözünüzü dört açın. Bir saate gelirim.
Sen ne anlarsın filmden? Aşktan, insanlıktan ne anlarsın?
Bak bak. Dövmeci kıza gidiyor bak. E gırgırlandı ya şimdi. Çatacak yer arıyor.
Ne diyorsun lan?
Ah dilsiz ah. Sen anlamazsın ama ben anlarım. Bak ben de bu Ferhat abimi tanıyorsam bu doktor hanıma geçmiş olsun. Ay Ferhat abim vay.
Çıkarın beni buradan. Çıkar.
Hala anlatmayacak mısın? Bunu neden yapıyoruz?
Cevabını öğrenemeyeceğin sorular sorma bana.
Uf, kendin hakkında hiçbir şey anlatmıyorsun bana. Sadece adını biliyorum.
Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır. Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır.
Başım mı tuttu? Yaramıyor burası. Hep bir sıkıntı çıkıyor bünyede.
Havası çarpıyor.
Üstüne bir tüy de ben dikeceğim ama.
Uzun cümleler kurmaya başladığına göre belli. Var bir dert. Dökül.
Haber geldi. Senin birader Yiğit İstanbul'a atanmış. Bakırköy Adliyesi'ne.
Senin istihbarat çökmüş. Bu bir hafta öncenin gündemi.
Vallahi Ferhat, ben de bir haftadır nasıl söyleyeceğim bunu arıyordum. Savcı bey dibimizde. Nasıl olacak?
Her şey olacağına varır. Yiğit kendi işini yapacak, biz kendi işimizi. Çiçeğine iyi bak. Yarım kalmış bak. Kitaplarda aradığına göre seninki beyaz atlı prens değil ha.
Nereden buldun bunu?
Üzerini değiştirirsin diye düşündüm.
Nereden buldun bunları? Bunlar benim eşyalarım.
Başkasınınkini mi isterdin?
Sen benim evime mi girdin? Eşyalarıma mı dokundun? Nasıl girdin benim evime?
Zor olmadı. Polis abin evde yoktu.
Yarim var. Bir şey olmadı. Üstündeki yeleği.
Hizmetçi ve solmuş çiçeği.
Sen benim evime nasıl girersin? Pis kanlı ellerinle benim eşyalarıma nasıl dokunursun?
İşimiz var. Hadi.
Çık dışarı. Giyineceğim. Çıksana dışarı.
Su koy.
Allah belanı versin senin. Sen nasıl girersin benim evime? Nasıl dokunursun eşyalarıma?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.